Ne haber Merve?
Her zamanki gibi.
Yine ne oldu?
Şu havaya bak ya. Uf, çok açık. Hiç bana göre değil.
Sana ne geliyor söyle onu yapalım.
Bana gelenler geliyor Sedat. Anladın mı beni? Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Kızım ben sana teşhisi koydum. Kronik depresif.
Ne alakası var?
Bir de gereksiz agresiflik tabii. Hayır yani ne oluyor böyle beş karış oturunca?
Sedat, bak. Bir de seninle uğraşmayayım. Gerçekten yeteri kadar problemim var zaten.
Oh ya kebap, böyle oturduğum yerden şikayet edeyim ben de her şeye.
Et Sedat, et.
Edeceğim Merve. Ha, bak görürsün nasıl oluyor.
Ya gidip konuşmak istiyorum ona. Ne düşündüğümü, ne bildiğimi hepsini anlatmak istiyorum.
Ne biliyorsun ki? Sorma diyorsun yani.
Aynen sorma.
Peki.
Zeynep, iyi misin canım?
Değilim. Ya Kerem bir şey söyledi mi benimle ilgili?
Yok, bir şey söylemedi. Yani Barış'taydılar biraz önce, çıktılar.
Nereye çıktılar?
Vallahi bir şey bilmiyorum yani. Çıkıyoruz dedi, o kadar.
Çok kızgın bana değil mi?
Vallahi ben de haberlerde gördüm şekerim. Yani kadın çıkmış bas bas bağırıyor oğlum onlar bu hale getirdiler diye ya.
Bilip bilmeden konuşma istersen Ayşen.
Ay ne var canım bilmeyecek Allah Allah. Yani herkes gördü sonuçta gizli kapaklı bir şey değil ki. Ana haber bültenlerine çıktılar yani.
Kolay gelsin.
Ha Melda Hanım.
Ha.
Ay haberleri duydunuz mu ya?
Ne sayarları mı söylüyorsun?
Ha, ay neler yapmışlar ama ya.
Ay yok canım, ben hiç ihtimal vermiyorum yani. Böyle bir şeye karışmış olamazlar. Hayır zaten Ahmet Bey çok dürüst bir adam ve her şeyden önce çok başarılı bir iş adamı yani.
Yani tabii ki, tabii ki öyle de yani ne bileyim insanın aklına bin türlü şey geliyor yani.
Ayşen'cim gelmesin aklına bin türlü şey. Aa, biz işimize bakalım. Al sen şunu kuryeye ver.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Piyasa rakamlarına bakacağız önce her zaman olduğu gibi. Cuma günü yine piyasada çok hareketli olduğunu söylemiştik. Bir taraftan siyasi gündemi yakından izliyor piyasalar ve oradaki tansiyonu tam olarak düşmedikçe de o
Efendim Demet Hanım.
Ben sustuysam sizin için değil, kızım için sustum.
Anlamadım.
Ben sizin bu çirkin oyunlarınıza alet olmayacağım. Kızımı da alet etmeyeceğim. Bundan sonra lütfen benim karşıma çıkmayın. Evime bir şey göndermeyin, bana not falan da yazmayın. İstemiyorum bunların hiçbirini. Ayrıca Tülin'le Can'ın özel hayatta beni hiç ilgilendirmiyor, anladınız mı beni? Beni bir daha bu işlere sakın bulaştırmayın, sakın.
Ah, o konuda maalesef size yardımcı olamayacağım Demet Hanım. Çünkü CD'nin bir kopyasını da Cihan Bey'e gönderdim. Böylece aranızdaki engelleri de kaldırmış oldum. Bundan sonrası artık sizin bileceğiniz iş.
Zeynep mi arıyor yine?
Evet.
Konuşmayacak mısın peki?
Hadi inelim.
Kerem, bak kızgınsın anlıyorum ama Zeynep'le konuşmayarak nereye kadar gidecek?
Barış. Şimdi sırası değil, tamam mı? Hadi. Kilitli. Ben geldiğimde kilitliydi.
Ya üzülme bu kadar. Ya bir jest yaparsın, konuşursun. Olmadı küçük bir hediye alırsın.
Hiç işe yarayacağını sanmıyorum.
Ya Zeynep bu yüzden de ayrılacak haliniz yok herhalde. Bak aklıma ne geldi. Yani sen çıkışta direkt Kerem'lere git. Ve sonuçta ailesiyle iyi anlaşıyorsun. Ve Kerem evde yoksa da ailesiyle konuşursun.
Ne konuşacağım?
Bilmem ki.
Şöyle diyeyim istersen. Ben oğlunuza güvenmediğim için okulda onu rezil ettim. Çünkü size de güvenmiyorum. Nasıl?
Yani öyle değil de.
Ya tamam vallahi kapatalım konuyu ne olur. Hiç konuşmak istemiyorum.
Ya neden ki?
İstemiyorum işte.
Ya ben sen üzülme diye.
Biliyorum Yağmurcuğum. Ama gerçekten konuşmayalım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.